Sonrası da MÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları var. Ekotürk'te de biz bunları canlı olarak yayınladık. Mahmut Asmalı Ekotürk'e özel yaptığı açıklamalarda dolar Türk lirası kuruna dair değerlendirmelerde bulundu. Kur seviyesi hala yüksek dedi MÜSİAD Başkanı. Ancak fazla düşüş de ithalatı özendirir. İşte MÜSİAD'ın değerlendirmesi piyasadaki mevcut özellikle TL dolar oranına, kur seviyesine dair.
Valla sanayiciler özellikle sürekli iş yapan, yüksek kapasiteli fırınlar çalıştıranlar bu enerji krizinden son derece olumsuz etkilendiler. Ama çok şükür ki artık her şey normale girdi. Bununla ilgili 480 Oda ve Borsa Başkanı'yla yapılan bir toplantıya iki bakanımız katılmıştı. Ben de ona iştirak ettim. Orada da bu sorunlar dile getirildi ama çok şükür çok uzun sürmedi. Maalesef enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz. Doğalgaz, kömür yurt dışından geliyor. Geçen sene bir de kuraklık olunca hidroelektrik santrallerindeki enerji üretimi de %30 civarında düşüş yaşadı. Buna bağlı olarak ihracatımızın artması ve kapasite kullanım oranlarının artması, bir de kış ayına denk gelmemiz sebebiyle yüksek enerji tüketim oranlarına karşılık İran gazındaki aksama sebebiyle böyle bir kesinti oldu ama şu an çok şükür yoluna girdi. Kurların oynaklığı bizi çok rahatsız ediyordu. Şu anda kur korumalı TL mevduat hesaplarının açılmasıyla birlikte biliyorsunuz 313 milyar TL'yi aşkın bir dövizin bozulması söz konusu oldu. Bunun sonucu olarak da kurlarda gevşeme oldu ve yatay bir seyre kavuştu. Ama kur seviyesinin şu anki seviyesi istenilen seviye mi? Bence yüksek bir seviye. Bunun bir miktar daha düşük olması gerektiğini düşünüyoruz. Ama şunu söyleyelim, kurların çok aşağı gelmesini de istemeyiz. İhracatçıyı teşvik etmeli, ithalatı özendirmemeli kur seviyesi ve öngörülebilir olmalı. Biz kurlardan ana temel parametre olarak bunları istiyoruz. Devlet şu anda Merkez Bankası politika faizini %14'ler seviyesine düşürmüş durumda. Dolayısıyla biz bunu hep destekledik. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Çünkü biz paranın getirisinden ziyade maliyetine odaklanmış bir kurumuz. Dolayısıyla %14'ler bile yüksek seviyedeyken özel bankaların bunu %25'ler, 30'lar seviyesine çıkarması doğrusu kabul edilebilir bir durum değildir. Çünkü bizim ihracat yaptığımız Avrupa'daki ülkelerimiz, onlarla rekabet ettiğimiz oradaki efendim sanayicileri %1 ile 2 ile kredi kullanırken bizim %25'ler seviyesinde bir kredi maliyetleriyle onlarla rekabet etmemiz gerçekten çok zor. Bu noktada sizin aracılığınızla özel bankaların bu noktada biraz daha sorumlu davranarak, biraz daha karından fedakarlık yaparak ki rekor karlar açıklıyorlar. Bu noktada sanayicimizin, üreticimizin yanında yer almaya davet ediyorum.
Evet, MÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları böyle. Mevcut tabloya dair özellikle kur seviyesinin istenilen